Bir uygarlık ölçüsü olan ayakkabının Anadolu'da dört bin yıllık tarihi olduğu bilinmektedir. Ayakkabı yapımının nerede ve nasıl başladığı konusunda kesin bir bilgi olmamasına rağmen yazılı kaynakların çoğu önce Mısır, sonra Mezopotamya ve Anadolu'da rastlandığını bildirmektedir. Türklerde ayakkabıcılık deri işletmeciliğine koşut gelişme göstermiştir. on dokuzuncu yüzyıl sonrasına kadar Türkiye'de ayakkabı üretimi tümüyle el işçiliğiyle yapılmıştır. Anadolu'da ortak yapım özellikleri gösteren ayakkabıcılık bugün artık pek çok yerde makineleşmeye yenik düşmüş ve kaybolmuştur. Bizler Ortaca Halk Eğitim Merkezi olarak ilçemizde bu sanatı yaşatan ustamızı kursiyerlerle buluşturarak kültür değerimiz olan el yapımı deri ayakkabıcılığının yaşatılması ve gelecek nesillere aktarılması için ön ayak olmaktayız. Turizm bakımından da çok zengin olan bölgemizde geleneksel el yapımı ayakkabılar turizm endüstrisiyle bugün yoğun etkileşime girmekte ve turistlerin alışverişinde özel bir yer tutmaktadır. Dolayısıyla kursun bitiminde kursiyerlerimizin ürettikleri el yapımı ayakkabıların turistik ve hediyelik eşya olarak satışını yapabileceklerdir.
Köyceğiz'e bağlı. doksan ikiden beri bu işi yapıyorum. Yaklaşık otuz yıl. Şimdi de istediğimiz modeli çıkarabiliyoruz. Kabamızdan çıkardığımız modeller vardır. Kartonla, kartonla sonra deri üzerinde. Bu şekilde deriyi işliyoruz. Modelini çıkarıyorum. Sonra deriyi o model gibi kesiyorum. Kalıp haline getiriyorum, işliyorum. Böyle ilacını sürersin, bir saat bekletirsin. Tekrardan bunun altını kesip mont edip kenar boyası. Anlatmak burada da yapmak zamandır. Bir ayakkabıyı bitirmek modeline bağlıdır. Ee, bu ilaç beklemesi olmamış olsa iki saatte bitirirsin bir modeli. Ama bazı modeli de bir günde bitirirsin. Hiçbir model saati dakikasına onu tutturamazsın. Derini, sağlığını, doğallığını bilen, el yapımı olduğunu bilen kişiler, özellikle dışarıdan bilene bu sandaleti giymek, bu deriyi ayağına koyması için gelenler var. Rahattır, sağlıklıdır.
Gerçek el yapımı. İzlediğiniz gibi bu hale geldi. Deriyle her şeyi yapan birisiyimdir. Yeter ki deri olsun benden istedikleri şey. Çantadır, telefon kılıfıdır, ne bileyim aksuardır, kemerdir, bilekliktir. Ben bu işin bir gerideki nesillere öğretmek istiyorum. Bizlerden başka bu işi yapan en küçük nesil benim şu anda. Biz de işte elli iki yaşındayız. Ben bunu daha ne kadar yapacağım?
Yüzyılların birikimi, geleneksel Türk el sanatları ve sanatkarlarımızın uzun vadede yok olmaması için Ortaca Şehit Mehmet Kaya Halk Eğitim Merkezi olarak sorumluluk üstlenerek ustayla kursiyeri buluşturmaya devam edeceğiz.